Miğferdibi Savaşı, Sauron'un en değerli hizmetkarı olan Saruman'ın sonunu getirmişti. Artık Orta Dünya'nın özgür halkları Isengard'ın dehşetiyle uğraşmak zorunda değildi. Saruman'ın yenilgisi Orta Dünya halklarına bir avantaj vermişti elbette. Fakat Sauron hala üstündü. Mordor toprakları Sauron'un aç ve korkunç savaşçılarıyla kaynıyordu. Sauron her ne kadar sayıca üstün olsa da hala en güçlü silahına sahip değildi. Tek yüzüğün nerede veya kimin elinde olduğundan bir haberdi. Bilinmemezlik onu deli ediyor, daha da sabırsız hale getiriyordu. Miğferdibi'nin muzafferleri Edoras'a döndüklerinde onları Gri Bölük karşıladı. Bu birlik Dúnedainli kolculardan oluşuyordu ve Aragorn'un akrabası olan Halbarad tarafından komuta ediliyordu. Gri Bölük, Elrond'un ikiz oğullarıyla beraber Aragorn'a yardım için gelmişlerdi. Galadriel ve Elrond'dan tavsiyeler getirmişlerdi. Gelen tavsiyeler sonucunda bir karara varıldı. Aragorn, Isildur'un varisi ve Gondor kralı olabileceği gerçeğini daha fazla saklamayacaktı. Isengard'dan elde edilen Palantir'i alarak elinde Elendil'in kılıcı olan Anduril'i tutarak Sauron ile yüzleşti. Sauron kendisinin sonunu getiren adamın varisinin yaşadığı dedikodularının gerçek olduğunu sonunda anladı. Eğer ki Aragorn Gondor tahtına geçerse Orta Dünya'ya hükmetme hayalleri çok daha zorlaşacaktı. Aragorn'un tek yüzüğe sahip olduğundan şüpheliydi. Şüphelendikçe sabrı tükendi. Sauron planladığı istilayı çok daha erken başlatmak zorunda kaldı. Aragorn istediğine ulaşmıştı. Sauron tüm kuvvetini Gondor'u Aragorn tahta çıkmadan yok etmek için kullanacaktı. Bu sayede yüzük taşıyıcısı Frodo'nun önü açılacaktı. Aragorn Mordor'un kuvvetine karşı olabilecek tüm gücü toplamak istiyordu. Bu sebeple Ölüler Geçidi'ne doğru yol aldı. Gandalf ise Peregrin Tuk ile birlikte Minas Tirith'e doğru yola çıktı. Gandalf Gondor topraklarına vardığında Vekilharç Denethor çoktan savaş hazırlıklarına başlamıştı. Minas Tirith'in sivilleri Gondor topraklarına gönderilmiş ve Gondor'un beylerini savaşa çağrılmıştı. Gondor beyleri ellerinden gelen tüm desteği Minas Tirith'e göndermişti. Fakat ellerinden gelen yardım çok kısıtlıydı. Umbar korsanları Sauron'un emri altında Gondor kıyılarını yağmalıyor, kıyıdaki büyük şehirlere saldırılar düzenliyordu. Bu sebeple Gondor'un birlikleri birden fazla cephede meşgul kalıyordu. Bütün olumsuzluklara rağmen Gondor'un beylerinden 3000 kişilik bir grup Prens İmrahil komutasında Minas Tirith şehrine vardı. Her ne kadar Gondor'u Sauron'un saldırılarından yıllar boyu savunsa da Vekilharç Denethor'un akli dengesi eskisi kadar yerinde değildi. Oğlu Boromir'in ölümü ve Palantir yoluyla Sauron'un etkisi sebebiyle artık Denethor delirmeye başlamıştı. Oğlu Faramir, Osgiliath'ın batı kıyısını tutması emrini almıştı. Babasının stratejisi onu kesin ölüme yolluyordu. Fakat bunu göz göre göre Faramir Osgiliath'a vardı.
Sauron istilasına başlamıştı. Kara kapılardan devasa bir birliği Cair Andros'u ele geçirmesi için yollamıştı. Bu sayede Rohan topraklarından gelebilecek bir desteği kesebilecekti. Minas Morgul üzerinden Cadı Kral önderliğinde başka bir devasa birliği ise Osgiliath'a, oradan Minas Tirith'e gitmesi için yolladı. Bu sırada Rohan topraklarında Kral Theoden, Gondor'un işaret kulelerinin yandığını gördükten sonra ordusunu toplamaya başladı. Dunharrow'da yaklaşık 6000 süvari Gondor topraklarına doğru yola çıkmak için hazırlanıyordu. Aragorn ve Gri Bölük ise zamanında atalarına ihanet eden, artık Ölüler Ordusu olarak bilinen dağın insanlarını komutasına almayı başarmıştı. Sauron ise daha fazla beklemedi. Osgiliath şehrini ele geçirmesi için Cadı Kral'a emir verdi. Şehrin doğu kıyısı Cadı Kral tarafından komuta edilen on binlerce ork tarafından tutuluyordu. Gecenin sessizliğinde orklar nehirden geçmek için yüzlerce kayıklar inşa etti. Nehri başarıyla geçtikten sonra şehrin batı yakasını tutan Gondorlular ile yüzleştiler. Gondor'un savaşçıları kendilerine doğru gelen devasa orduya çok büyük zararlar verdiler. Fakat sonunda şehri terk etmek zorunda kaldılar. Şehri terk eden Faramir, Minas Tirith'in önünde bulunan savunma hattı olan Rammas Ekor'da kendilerine doğru gelen orduyu tutmaya devam etti. Buradaki surlarda Mordor orduları yine büyük kayıplar verdi. Fakat sayıca üstün olmaları Faramir'i yine geri çekilmeye zorladı. Geri çekilen Faramir ve birliği kendilerini kovalayan ordu tarafından yakalandı. Savaşın bu saatlerinde Faramir ölümcül bir yara aldı. Şehrin önlerinde ölüme terk edilmiş Gondorlular Faramir'i korurken bir bir düşüyordu. Fakat Prens İmrahil şehirden süvarileri ile birlikte çıkarak Mordor birliğinin üstüne hücum etti. Hayatta kalanlar ve Faramir'in bedenini kurtararak şehre geri döndü. Osgiliath ve Rammas Ekor düştükten sonra Cadı Kral'ın orduları Minas Tirith'in etrafını tamamen sardı ve kuşatmaya aldı. Şehir bu devasa orduya karşı fazla tutunamazdı. Kuşatma başladığı sırada Theoden ve Rohan ordusu Minas Tirith'e doğru yol alıyordu. Aynı zamanda Aragorn ve Ölüler ordusu Minas Tirith'e doğru yola çıkan Umbar filosunu Pelargir'de yakaladı. Aragorn, Gimli ve Legolas yağma yapmak için şehre inen Umbar askerlerini hazırlıksız yakaladı ve tamamını yok etti. Ölüler ordusunu yeminlerini yerine getirdikleri için huzura kavuşmalarını sağladı. Pelargir şehrinden de gelen destek ile birlikte ele geçirilen filoyla Minas Tirith'e doğru yelken açtı. Rohan ordusu ise hızla yol almaya devam ediyordu. Fakat aynı yolu almaya devam ederse desteğe gitmelerini engellemek için konuşlanmış bir düşman ordusu onları bekliyor olacaktı. Theoden bu orduyla karşılaşırsa her şey için çok geç kalabilirdi. Druadan Ormanı'nın efendisi Ghân-buri-Ghan, Theoden'e Druadan Ormanı'ndan bir geçit göstererek buradan gitmesini önerdi ve bu sayede Rohan ordusu kendilerini bekleyen ordunun etrafından dolaşarak Pelennor çayırlarına doğru hızla yol aldı. Minas Tirith kuşatması 14 Mart'ta başladı. Mordor'un mancınıkları şehrin surlarını ve binalarını dövmeye başladı. Şehri savunanların morallerini düşürmek için mancınıklarla ölmüş Gondorlu savaşçıların kellelerini şehre fırlatıldı. Gece vakti çöktüğünde Nazgûl'ler ve Mordor ordusu şehre saldırıya başladı.
Şehrin surlarına doğru devasa kuşatma kuleleri sürüldü. Surlarda Gondorlular başarıyla kendilerine doğru akın akın gelen orkları bir bir indirdi. Şehrin kapısına sayısız saldırılar düzenlendi fakat kapı sapasağlam durdu. Cümle kapısı olarak bilinen kapı ancak Grond olarak bilinen koca bir şehir büyüklüğündeki koçbaşı tarafından parçalanabildi. Hiçbir düşmanın ayak basamadığı krallar avlusuna ilk cadı kral girdi. Karşısında büyücü Ak Gandalf onu tek başına karşıladı. Sauron'un en güçlü hizmetkarı Cadı Kral ve Ak Gandalf karşı karşıya gelmişlerdi. Orta Dünya'nın en güçlüleri tam çarpışacak iken boru sesleri savaş alanına yankılandı. Kral Theoden 6000 mızraklısıyla devasa Mordor ordusuyla bakışıyordu. Sadece Haradrim insanları kendisinden daha fazlaydı. Mordor'un tüm kuvveti karşısındaydı ve Theoden tereddüt bile etmedi. Kral Theoden komutanlarını organize etti ve ordusuna seslendi. Rohirrim ile birlikte düşman saflarına hücum etti. Saldırıyı karşılamak için hazırlanan birlik Rohan süvarilerini durduramadı. Haradrimliler liderleri ile birlikte karşı saldırı düzenledi ve bu karşılamada başarısız oldu. Kral Theoden Haradrimlilerin kralını öldürerek bu birliği de ezip geçti. Rohirrim saldırısını ancak Cadı Kral korkutucu çığlıklarını atarak durdurabildi. Cadı Kral Rohan kralını ve ordusunu karşılamaya vardığında kendisinin korkunç varlığı tüm orduyu dağıtmaya başarmıştı. Kargaşa esnasında Kral Theoden'in atı kontrolünü kaybetti ve kralın üstüne düştü. Kralın bulunduğu noktada ölü askerler dışında kimseler yoktu. Cadı Kral Theoden'i canlı canlı yemesi için kanatlı canavarıyla kendisine yaklaştı. Fakat o noktada Theoden'in yeğeni olan Eowyn Cadı Kral ile karşılaştı. Cadı Kral Theoden'in vücudunu korumak için tek başına duran bu kişiyi pek ciddiye almamıştı. Kendisi hiçbir adam tarafından öldürülemezdi. Eowyn miğferini çıkardığında bir adam değil kadın olduğunu göstermişti. Eowyn, Cadı Kral'ın kanatlı canavarının boynunu tek hamlede kesti. Meydanda Eowyn ve Cadı Kral birbirleriyle karşılaştı. Bir süre sonra Cadı Kral Eowyn'in kalkanını parçaladı ve bu süreçte kolunu da kırdı. Cadı Kral kendisine baş tutan kadını öldürmeye niyetlendiği tam o anda Hobbit Merry, Cadı Kral'ın bacağına Arnor yapımı olan bıçağı sapladı. Dizlerinin üstüne düşen Cadı Kral'a Eowyn tekrar saldırdı. Kılıcını miğferinden geçirerek Cadı Kral'ın hayatına son verdi. Kral Theoden ise ağır yaralarına karşı dayanamadı ve orada can verdi. Theoden'in ölümü üzerine komutayı Eomer aldı. Rohirrim süvarisini tekrardan organize etti ve saldırmaya devam etti. Tam bu sırada İmrahil de şehirden çıkarak süvarileriyle Eomer'e yetişmeye çalıştı. Saldırılar devam etse de çok uzun sürmedi. Mordor ordularının büyüklüğü hücumlarını bir süre sonra yavaşlatmaya başarmıştı. Şehrin güneyinden gelen Umbar filosunu gören Batı'nın insanları umudunu tamamen kaybetmişti. Fakat bir çare savaşmaya devam ettiler. Gelen filodan inenler ise Mordor'un ordularına gelen destek değildi. Aragorn eski krallar sancağını bizzat kendisi taşıyarak savaş alanına indi. Gelen destekle birlikte Mordor ordularının cesareti kırıldı.
Aragorn ve birliği başarılı bir hücumla şehir önlerinde dönen savaşı Batı'nın insanlarının lehine çevirdi. Şehir önlerinde toplanan ordu son bir saldırı için hazırlandı. Cadı Kral'ın liderliği olmadan çoğu ork savaş alanından çoktan kaçışmaya başlamıştı. Sonuna kadar savaşmaya devam eden Doğullar ve bazı orklar ise bir süre sonra Batı'nın insanlarına karşı gelemedi. Sauron'un ordusunun neredeyse tamamı yok edilmişti. Fakat hala Mordor topraklarında on binlerce ork kaynıyordu. Batı'nın insanları ise çok ağır kayıplar vermişti. Fakat artık Umbar korsanları olmadığı için Gondor'un güneyinden daha fazla destek toplayabilmişlerdi. Kral Theoden ve pek çok Gondor beyleri Pelennor çayırlarında can vermişti. Vekilharç Denethor ise deliliğe yenik düşüp savaş esnasında kendi canına kıymıştı. Şehir önlerinde kurulan kampta Orta Dünya'nın özgür halklarının liderleri son defa toplandı. Gandalf, Sauron'un hala taze ordularının olduğunu ve sayılarla kendisine karşı zafer elde edilemeyeceğini belirtti. Sadece Mordor'da bulunan ordular neredeyse 5 katı büyüklüğündeydi. Sauron'u yenmenin tek bir yolu vardı. Orta Dünya'nın halkları toplayabildikleri tüm savaşçılarıyla birlikte kara kapılara gidecekti. Bu sayede Sauron'un gözünü kendileri üzerine çekerek yüzük taşıyıcısı Frodo için bir şans elde edeceklerdi. Tek yüzük yok edilmeden Mordor'un kuvvetleri kırılamazdı. Liderler bu plana uyacaklarını söyledi ve hazırlıklar yapılmaya başlandı. Aragorn her ne kadar Minas Tirith'te bulunsa bile kral olarak taç giymedi. Orta Dünya'nın kaderi belirlenmeden kral ilan edilmek istemiyordu. Orta Dünya'nın halkları kaderlerini belirleyecek olan saldırı için hazırlandı. Sauron ise düşmanının hamlesini merakla bekliyordu.